İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tut lan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı at?
Ya ayağını.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin. Atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, hop, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Ulan şimdi seni yedim hergele!